Bir diğer üzücü olay da Çaycuma'da meydana geldi sevgili izleyiciler. Çaycuma'da bir vatandaş berber koltuğunda kalp krizi geçirerek yaşamını yitirdi.
otuz üç yaşındaki iki çocuk babası servis şoförü Memduh Kahraman, Çaycuma'da berber koltuğunda kalp krizi geçirdi. Kahramanın fenalaştığını fark eden berber kalfasının yüz on iki acil servisine haber vermesiyle olay yerine hemen ambulans geldi. Sağlık ekipleri yaptığı tüm müdahalelere rağmen Memduh Kahraman'ın hayatını kaybettiğini belirledi. Kahramanın babası Mevlüt Kahraman da oğlunun cansız bedenini berber koltuğunda görünce sinir krizi geçirdi. Emniyet ekiplerinin tahkikatının ardından Memduh Kahraman'ın cansız bedeni Çaycuma Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Olayı altmış yedi T V kameralarına anlatan berber işletmesi sahibi Selahattin Filiz şöyle dedi.
Memduh geldi, yarım saat burada oturduk biz. Ee, sonra saçlarını tarattırdı. Bizim kalfa e, Şaban var. Şaban Yıldız.
Evet.
Sonra o sırada ben ayrıldım. Ee, kayıkçılara gittim. Yani ondan sonrası zaten titreme gelmiş. Böyle ateş basmış çocuğu.
Evet.
Bir ter gitmiş yani bir, bir dakika, bir buçuk dakika.
Devamlı müşteri
Sürekli müşterim ya.
sürekli geliyor. Öyle bir hastalığı bir şey yoktu herhalde.
Hiç bildiğimiz bir şey yoktu.
Bir şey yok.
Ama söylenen artık böyle göğüs kafesinde ağrı hissediyorum diye olmuş. Ama bilmiyorum yani.
Yani şey kalkanınız vardı değil mi?
Kalf var yani. Yani başka da bir şey yok, bildiğim o kadar yani.